Demek bugün hastasın, hiç tadın yok.
Ya pardon, şunun üstüne basıyoruz.
İçimden gelmiyor.
Çekmeye başladı evet.
Değil mi Allah?
Sen şöyle hafif hafif dolaştır. Evet, hareket edebiliriz.
Çok hızlı değil.
İstediğin gibi çek bak.
Şuradan başla şöyle.
Evet, geçit resmi yapalım.
Sıcak oldu değil mi? Birden de oturma hadi.
Yürüyoruz, arkanı çekiyorlar videoya.
Daha git şöyle Ayşe, yer değiştir, sen yürü şöyle git.
Ha, biz yürümüyoruz, sen yürü.
Hadi abla gidip çek, yengemi çek Ayşe. Baksana
Sen bir süre çek milleti. Bir biraz devam etsin.
Şuraya mı otursam, ne yapsam?
Yarın
Amcama.
Bak ablaya bir el salla. Ablaya sen bir el salla. Konuş ablaya.
Abla ne yapıyorsun?
Sen de o tarafları çek. Öbür tarafları da çek. Bir şiir okusun Aydın. Şarkı mı şiir mi? Neyi söyle okursun? Hadi bak gerçekten. Neyi okursun? Hangisini?
Aa, Mustafa.
Mustafa.
Dede, dedemle nenem şarkısı.
Hadi bir söyle bakayım hadi şimdi. Çekiyor bak abla hadi. Hızlı hızlı yüksek.
Yüksek sesle.
Yaklaş yüksek. Buraya ablaya bak. Ablaya bak.
Nenem kocaman gözlüklü, nenem kocaman gözlüklü, çizgili çizgili önlüklü.
Biraz yaklaş o zaman, sesin çok az çıkıyor.
Yapar bana çörekler, ben nenemi çok severim, çok da severim. Dedem gibi yakalı, rengarenk kırlar. Oynar benimle beraber, ben nenemi çok severim.
Aferin.
Bravo.
Bravo.
Fidan, ağaçlar fidan,
Bağırarak söyle biraz.
yuvadır kuşlar, örtüdür dostlar, kendini yuvadır
Bağır biraz. Bağır.
Toprak.
kuşlar, örtüdür toprak, kendini
Şey yok.
Kapama yüzünü.
doya,
Şöyle bir dolaş ya. Ayşe herkes.
Mustafa. Gel.
Değil mi? Çekirdeksiz mi? Siyah mı?
Ee, biri beyaz çekirdeksizmiş. Öyle dedi. Daha meyvesini yemedik.
Hiç yemedin mi? Aa, yeni mi demiş? Oo, onu süper bir oldu. Onu iyi bak yenge. Biraz bu büyüklükte salkım olur.
Getiren bizim bir şey getirdi, evdeki getirmişti. Öyle söyledi.
Süleyman Ağaoğlu'nun dört katlı evi var. Evin damında, herhalde aşağıda mı diyor bilmiyorum. Kıbrıs'tan getirdim diyor. Her bir şey dediğin gibi böyle.
Ama doğru söylüyorsun. Hangi ben içemedim.
Her tanıdığına bir sandık veriyor diyor, bütün Mersin'e
İçeride varsa bak Mustafa, bak orada bir bak. Yemekhaneye bir bak, varsa al hadi. Şimdi bana
Bu çocuk soğuk su istiyor.
Hadi varsa al.
Büyüdükçe büyüyor.
Kapatmadan ver bir de sen gir içine.
Mustafa rahmetli şey Suriye'den getirmişti.
Kaç kök size? Çok mu? Yoksa?
Yok.
Üç beş kök.
Dört kök.
Yarın seneye bu da
Suriye'den getirmişti.
Ama güneşten umarım iyi çıkıyor. Güneşten bir şey görünmüyor.
Suriye'den gelenin yaprağı sapsarı, hiç deliksiz.
Yuvarlak hocam. Evet.
O şey siyah mı?
Siyah. Siyah.
Bizde de vardı ondan.
Mustafa Suriye'den getirmiş.
Bizde de var. Yuvarlak.
Geç oluyor.
Üzümü çekirdeksiz olur. Yengenin söylediği siyahmış. Siyah. Suriye'den getirmiş. Suriye'den getirmiş. Pek meraklıymış öyle. Çöp çöp olarak olur. Fidan mı çöp mü?
Yok,
Yok, getirdiğinde diyorum. Nasıl?
Getirdiğinde şöyle bir şey.
Yani bir şey ekiliydi yani.
Neler getirdi?
Şeyde
Vedat sen sığmıyorsun buraya.
Zamanında Tepe evde vardı. Ayten götürdü oraya ekti. Şu kadar yaprak.
Sen bilgisayar şeyi düşük ondan.
Yemek verelim diyor. Geldi mi o zaman? Şuna bak ya. Ben yedim. Bir senedir getirdim. Ben o zaman elli yedim. He.
Ay soyundu amca.
Kim o soyunan?
Soğuk su istiyorum. Garson nerede?
Hayır. Bana yemekhaneye getirdi, oraya geldi. Sonra gelmedi, herife gitti. Oradan bize geldi. Sen Safiye ablana götürseydin.
Tamam canım. Hadi.
Dayıcım ev sahibi de çekiyor musun?
Ben ihtiyarlar içinde bak.
Kim para verirse onu çekiyoruz.
Tamam iyi.
Gençler içinde.
Bak Mustafa kalsın bu. Kalsın da bir şey olsun.
Hemen vereyim sana. Geldi kardeşim.
O diyor, o diyor abi.